Bizimkiler adamları, rakibi görmeden ölüyorlar ya. Hayır, trap varmış ya. Allah çarpsın kıracağım monitörü, yemin ediyorum kıracağım ya.
Tanrım, bu League of Legends bana artık zor geliyor. Dayanamıyorum. Zor geliyor.
Abi bu maç böyle oynayıp Gold ikiye düştük oğlum ya. Şaka mı oğlum? Böyle bir şey nasıl olabilir? Bak şimdi damage'e bakın. Bak bak damage'e bak. Bir tane değil, iki tane değil, on tane bak bak. <laughs> Allah belamı versin, yumruğu koyacağım şimdi monitöre, patlatacağım monitörü ya. Böyle bir şey nasıl olabilir ya? Oğlum siz nesiniz? İnsan olamazlar lan bunlar.
Selam dostlar, videoya devam etmeden önce bu videonun sponsoru Opera G X'ten kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi G X Control diye bir özelliğimiz var. İsteğinize bağlı olarak işlemci, RAM ve internet kısıtlaması koyabiliyorsunuz. Yani bir nevi oyun oynarken arka planda çalışan tarayıcının F P S düşüşlere ve ping çıkışlarına engel olmasını sağlıyor diyebiliriz. G X Player'a Spotify, YouTube Müzik, Apple Music gibi hesaplarınızı bağlayarak Opera üzerinden doğrudan müzik dinleyebiliyorsunuz. Twitch ve Discord entegrasyonu da var. Kısa yoldan hangi yayıncıların aktif olduğunu ve takip ettiğiniz yayıncılar yayın açtığında bildirim gelmesini sağlıyor. Discord entegresinden de P C uygulamasında yaptığınız her şeyi yapabiliyorsunuz. Sağ üstteki kolay kurulum sekmesinden tarayıcının temasını istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Tüm sayfaları karanlık mod yapabiliyor, muhtemelen işinize yarayacaktır. Kendi içinde reklam engelleme ve V P N servisi mevcut olduğu için ekstra bir eklenti yüklemenize gerek kalmıyor. Son olarak Mobil Opera uygulamasını Q R kod okutarak P C'ye bağlayabiliyorsunuz. Bu özellik iki cihaz arasında dosya transferi yapmanıza olanak tanıyor. Uygulama hoşunuza gittiyse açıklama kısmındaki linkten indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler, görüşürüz.
O fotoğraf çekerken görmüş. Öyle diyordu bir tane imam. Bu değilmiş. Flash atacağı yere. Denemeye değerdi ya. <laughs> Falan diye gülüyorsunuz ama o adam oraya flash atsaydı oyu yazardınız. Denemeden olmaz bu işler.
Evet, patladık. Şaka yaptım.
Ha, şimdi Vayne mesela <laughs> neyle gelecek belli değil kanka bir.
Aa! Aa!
Bir altı dakika daha uzattık, güzel.
Kanka ultim var sanıyorum amına koyayım.
Aa, bu kaçan sesler. Oğlum çok hızlı vuruyorum. Adamı öldürsem oyunu bitmez mi?
Mükemmel Crystal Lee Sin mekanikleri, mükemmel hızlı ward jump'lar, saliselik ama. Akıyor ya ward jump'lar. Beklemeden yani, öyle bir cast time'ı falan yok bizim ward jump'ların. Şu benim kamerayı kapatıp closer'ın fotoğrafını koysak kimse de ne yapıyor demez yani.
Hayır hayır ya. O bu kadar kötü atamazsın lan o. Aa. Aa. Nasıl nasıl? Nasıl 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 yani? Onu alsan Allah belamı versin.
Hayır yayınlar reis, bir el beraber oynar mıyız?
Böyle bir ulti atışı yok ya. Ben malım.
Just I couldn't even play. Oh, stun. Nice.
Tam dönün ya, farmlayın. Siktirin gidin ya.
Shit.
Koydum trapleri lan, o trap'e... Nasıl oturdum lan öyle? Baksana tankım tankım ben. Miyo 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 koldura. Marul. Marulların gücü adına buna da buna da. Kovala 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 zıplayacağım. Aha. Oo! Oo!
Mort, je pense. Ouais.
It's just death. Nothing serious.
Haber ama. Oh.
Okey, kötü değil. Hadi evine.
Oh, no way that worked.
Hayır! Ona basmak istememiştim. Abi hayır, benim yüzümden ölecek. Aha ölmedi lan. yirmi acı diyorum.
Ah N T.
Bak yine Ignite'ı çaktı oğlum, sen set. Sen ne boksun oğlum?
Ha, yat bakalım bu sefer.
Merdim aman.
Bu bot lane'in skill'leri yandan geçip geçip duruyor bu arada.
Oğlum biz oynuyoruz. Jinx sen neyi oynamıyorsun oyunu? Helal lan Kaan.
Oğlum Ömer sen de iyi tankladın ha.
Helal güzel.
Oğlum Yone ne yapıyor lan? Ora bizim base lan. E ben aldım kili.
Tam Kara Hasat güzelmiş abi.
Güzel stopwatch. Yardım et lan adama. Çok iyi. Kayıtladın kayıtladın. Eline sağlık. Helal. Winnable orası ya bu arada. Çok iyi. Yakalanma Ezreal oğlum. Tamam tamam. Aptal oldu adam. <laughs> Oh yeah.
Aman oğlum oğlu.
Ama yüzde doksan bir rating.
Oğlum adamları...
Sen şimdi Karthus falan oynuyorsun.
Hayır, Lillia oynuyor. Lillia buff yiyor oğlum.
Lütfen blokla şunu, lütfen blokla.
Benim- benim metam. Karthus da buff yiyor.
At. Sizin Allah belanızı versin ya. Sizin topluca gerçekten Ramazan Ramazan Allah belanızı versin be. Amin.
O double kill harcamamış. Nice. Subcap.
Bıraktım kill'i. Oyunun amına koydum by the way bu arada yani.
Allah.
Ulan bir kere de boş bırakmıyorlar ha.
Peki ward'u atması önemsiz deyip dalalım mı bunlara arkadaşlar? Denenebilir bence.
O Swain bir shutdown'u hak ediyor ya. Ver
Hak ediyor mu?
<laughs> O Swain'in bir ihtiyacı varmış gibi. Her
Oğlum C C'den çıkamıyorum ki amı.
Ya kaldı.
Hak ediyordu ama Hakan yalan mı? O adam shutdown'u hak etti. Çok iyi oynadı.
Oğlum C C'den çıkamadım lan, o ne?
Bedo sana şöyle bir temizinden bir insek. Ne dedin o işe?
İzliyorum. Hiç gerek kalmadı ki. Ben de koşuyorum. Graves'ümü geliyor.
Chat kırmızıya öleceğini tahmin edip Q'mu Malphite'e atmaya çalıştım. Bu arada merak edenler varsa bir insek artı ölüm vakti.
Ah! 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 Bari insek atsaydım. Abi zayıflamışsın ama mekanik olarak.
Bota uçtuk mu bir tane ultiyle? Ya Allah bismillah deyip uçmadık mı ya bota? Zınk.
Adam fena rezil oynuyor. Oğlum bu oynayış da benim. <laughs> Abi öldüm ya. Ah!
Koç başlığı izleme partisi yaptığın için izleyemiyoruz. İzle partisi yap, onu başlatacaklarmış.
Aa!
Böyle gülüyor ya.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor lan?
Kim Ben yine kaçırdım abi.
Kim yaptı bunu? Nerede mi?
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?